Herkese merhaba. Ben Barış. Bugün Y K S senemde çözdüğüm T Y T matematik kitaplarını göstereceğim. Ve e, bunları belli dallarda yorumlayacağım. Öncelikle bu bir reklam videosu falan değil. Yani hiçbir yayın evinden bu konuda ücret almadım. Objektif davranacağım yani, davranacağım yani. Kitapları zorluk seviyesi, geliştiricilik, Ö S Y M'ye yakınlık ve özgünlük açısından puanlayacağım. Çok sıcak ya. Ve gösterdiğim kitaplar çözdüğüm sıraya göre, yani gösterdiğim sırada çözdüm ben de aynı şekilde. Neyse, fazla uzatmadan başlayalım. İlk kitabımız Bilgi Sarmal'ın T Y T Matematik kitabı. Bu kitabı ben onuncu sınıfta çözmüştüm. Konuları erken bitirip direkt T Y T e, soru bankası çözmek istedim. Ve gerçekten beni direkt yüksek netlerde başlattı. Temelim de olduğu için yani kitabı çözerken zorlandım tabii ki. Çünkü içinde A Y T vari sorular da olduğu için o sorularda mesela zorlanıyordum. Özellikle sarmal testlerde falan vardı. Böyle son sorularında falan vardı. Çok zorluyordu onlar. Ama onun dışında e, kitap yani o, öyle abartı bir kitap değil. Başlangıç seviyesi bir kitap diyebilirim. Yani başlangıç değil, orta diyelim yani. Orta seviye bir kitap diyebilirim. Puan verecek olursam buna zorluk seviyesi açısından ben beş diyebilirim. Çünkü orta seviye bir kitap yani çok zor sorular da yok. Ya zor sorular var ama az. E, klasik sorular çok fazla var içinde. O yüzden zorluk seviyesine beş puan vereceğim. Özgünlüğe gelirsek, özgünlük bence e, içinde bin sekiz yüz bin dokuz yüz sorusu varsa içinde yüz tanesi özgün. Ki bu bence gayet yeterli bir sayı. Çünkü bin sekiz yüz sorusu olan bir soru bankasının asla bin sekiz yüz tane sorusu özgün olmaz. Çünkü sen bin sekiz yüz tane özgün soru yazamazsın bu kadar az konuyla. Hiçbir yayın evi bin sekiz yüz tane özgün soru yazamaz. Hep kalıp sorular isimleri değiştirir. Biraz farklı yerlerden bak bakılarak sözlü özgün soru yazılabilir ama yani o da, ona da özgün der misin? Yersen tabii. Bence gayet yeterli yani içinde ve yüz, yüz iki yüz civarı özgün sorusu var yani diğer yayın evlerinden farklı olarak farklı hazırlanmış. Özgünlüğe puan verecek olursam altı puan veririm. Geliştiriciye puan verirsek oh, kesinlikle dokuz puan veririm. Bu kitap e, sayısalcı ve eşit ağırlıkçılar için mükemmel bir kitap. Yani hem T Y T temeli atıyor hem A Y T temeli atıyor. İçinde sadece deneme vari sorular yok. Deneme vari sorular da var ama aynı zamanda A Y T'yi de hazırlıyor. İçinde klasik sorular da var. Temel kavramlarda özellikle senin düşünmeni sağlayacak sorular var. Öyle denemede çıkacak iki üç adımlık sorular değil yani.
Bence çok iyi bu anlamda. Yani geliştiricilik açısından gerçekten mükemmel bir kitap. Yani kesinlikle çözün derim bu kitabı. Ee, geliştiriciye dokuz verdik. ÖSYM yakınlığa gelelim. ÖSYM yakınlık açısından bence o kadar da yani deneme vari bir kitap olmadığı için e, ÖSYM yakınlık açısından altı puan veririm. Yani o kadar yüksek vermeyeceğim. Neden? Çünkü ÖSYM yakınlık açısından hani sorular biraz A Y T'ye kaçtığı için, seni geliştirmeye çalıştığı için yani deneme tarzı değil ya. O yüzden e, altı puan veriyorum ki bence bu çok iyi bir şey. Çünkü yani ÖSYM yakınlık şu. Geçen seneler baz alınarak e, soru yazarlar soru yazıyor. Ve bu da seni farklı senaryolara hazırlamıyor. Ya bu anlamda mesela kendi tarzını kurmuş Bilgi Sarmal. Bu anlamda bence çok güzel bir kitap. Ya ÖSYM'ye yakın olması o kadar da iyi bir şey değil bence. Ya biraz farklı olması gerekiyor. Farklı senaryolara hazırlaması gerekiyor benim. O yüzden ÖSYM'ye yakın altı puan vereceğim yani. O kadar da yakın değil. İkinci çözdüğüm kitap ise Aromat Yayınları. Ya bunun tamamını çözmedim. Yaklaşık kaç sayfasını çözmüşüm? Yaklaşık bir yüz sayfasını tek çözmüşüm. Zaten bıraktım. Neden? Çünkü sadece deneme soruları koymuşlar içine. Yani e, dilciler ve sözelciler için güzel bir kitap olabilir ama sayısalcı ve eşit ağırlıkçılar için iyi bir kitap değil. Niye? Çünkü sadece deneme sorusu koymuş yani. Yani ben bunu soru bankası olarak çözmezdim. Bunun zorluk seviyesi olarak zor bir kitap. Çünkü hepsi düşünmeni sağlayacak sorulardan, par- paragrafları uzun. Zorluk seviyesi olarak buna sekiz puan veririm. Özgünlük açısından ise gerçekten özgün bir kitap. Yani diğer soru bankalarından bence ayrılan bayağı bir sorusu var. Ona da yedi puan vereceğim. Geliştirici açısından puan verecek olursam T Y T anlamda geliştirir. T Y T anlamda gerçekten geliştirir ama genel e, matematik matematik bilgini geliştirme açısından puan vereceğim. Sadece T Y T için değil. üç puan veririm. Yani çünkü seni sadece T Y T anlamda geliştiriyor. Bence A Y T daha önemli olduğu için o kadar yüksek puan vermeyeceğim. ÖSYM yakınına gelirsek dokuz puan veririm. Gerçekten soruları dediğim gibi çok deneme tarzı ve özgün soruları var. Bu anlamda çok güzel bir kitap. Ama ben bıraktım yani yarıda. Niye? Çünkü ya deneme çözerim. Bunu çözeceğime gidip deneme çözerim. Neden soru bankası çözer gibi çözeyim ki bunu? Bilmiyorum. Ama güzel bir kitap yani. Soruları gerçekten güzeldi, beğendim. Deneme tarzında. Gelelim ya üçüncü kitap. Bu kitap değil de daha çok Faskün problem, e, problemlerin ritmi. Bunu da aynı şekilde ne zaman çözmüştüm? Bunu, bunu yanılmıyorsam on birinci sınıfta böyle başlamıştım. Yani zar, zor zor kendimi kandırmıştım yani. Sözde çalışıyorum deyip bunu bir senede falan bitirmiştim. Yani çok yavaş çözmüştüm. Zaten e, on Haziran'da yani bu Hes- Instagram hesabımı açtığımda falan bitmişti bunun geri kalan yarısı. Yarısını tek çözmüştüm on birde. Yani böyle arada kendimi kandırdım, T Y T çalışıyorum diyebilmek için falan çözüyordum. Neyse. Kitabı puanlayacak olursak zorluk seviyesi açısından ben buna dört veririm. Çok zor bir kitap değil. Yani içinde neredeyse hiç zor sorusu yok gerçekten. Özgünlük açısından puan verecek olursak ona da üç puan verirdim. Çok özgün olduğunu da düşünmüyorum. Geliştiricilik açısından puan verecek olursak yedi puan veririm. Gerçekten geliştiriyor. Özellikle problemlerde temelin zayıfsa seni bayağı bir geliştirir. ÖSYM'ye yakınlık açısından değerlendirecek olursak ya ÖSYM'ye yakınlık zaten pro- problem sorusu yazıyorsan <laughs> her türlü ÖSYM'ye yakın yazıyorsundur. Çünkü yazdığın sorular yazdığın soruları ÖSYM baz alarak yazdığın için ÖSYM'ye yakın olur. Ama yani yakınlık açısından bir sekiz puan verilir ya. İyi kitap yani. Çözülür. Temelin zayıfsa falan çözülebilir. Oh. Gelelim e, dördüncü kitaba, yani fasikül artık ne de, ne diyorsanız deyin. Yüzünü siyah. Apotemi'nin Problemler kitabı. Ya şu yüzümü bir sil. Dur. Gelelim dördüncü kitaba, yani fasiküle. Apotemi'nin Problemler fasikülü. Bunun hepsini çözmedim. Bunu on ikinci sınıfta kitap Apotemi iyi diye, zor diye almıştım ama o kadar da zor olmadığını görünce bıraktım bir yerden sonra. Temelin zayıfsa falan geliştirir insanı ve bazı yerlerde sana çok kısa taktikler veriyor problemleri çözebilmek için. Yani iyi bir kitap denebilir. Zorluk seviyesi açısından puan verecek olursam dört puan verirdim. Çok zor bir kitap değil. Dediğim gibi temel seviye bir kitap ve onu baz alınarak hazırlanmış bir kitap ve çok kısa taktikleri var problemlerde yani. E, nerede veriliyordu bir dakika. Adım pekiştirme testlerinde falan veriliyor. Yani şu örnek sorularda falan, çözümlü sorularda veriyordu. Şu tarz sorularda. Şu tarz sorularda kısa taktikler veriyor yani. O, o anlamda sizi geliştirebilir. Hiç görmediğim taktikler. Ama biraz ezbere kaçıyor mesela o taktikler. Yani ne bileyim. Ama gerçi ezber yapman da önemli değil. Sonuç olarak soruyu çözdüm mü çözdüm yani. Nasıl çözdüğüm pek de önemli değil. Neyse. Puan verecek olursam zorluk seviyesi söyledim. Özgünlük açısından puan verecek olursam iki puan verirdim. Çok özgün olduğunu düşünmüyorum. Ya bir tek verdiği taktikler biraz özgün. Ama sorular pek de özgün olduğunu düşünmüyorum. Tamamen çıkmış sorular baz alınarak yapılmış. Pek de kendi özgün sorularını yazmamışlar Apotemi bu kitabında.
Geliştiricilik açısından puan verecek olursam sekiz puan verirdim. Temel seviye bir ins- insan için gerçekten bayağı bir geliştirir onu. Zaten o, o tarz e, insanlar için hazırlanmış. Yani e, matematik problemlerde seviyesi düşük insanlar. <laughs> Böyle de şey aşağı aşağılıyormuşum gibi oldu. Ha, problem temeli zayıf olan insanlar için hazırlanmış bir kitap. O yüzden geliştirir yani. ÖSYM yakınına gelirsek ÖSYM yakınlık açısından da bir yedi puan verirdim. Sorular biraz basit ama ya verilebilir ya gerçekten. Tamamını çözmedim. Ne kadarını çözmüştüm? Yarısını falan çözdüm yani. Sonra bir yerlerde zorlaşacağını falan düşündüğüm için devam ettim. Sonra baktım kitap gerçekten de çok zor değil. O yüzden bir yerde bıraktım. Neyse, gelelim diğer kitabımıza. Baba kitap geldi. Beni en çok geliştiren ve en sevdiğim kitap kesinlikle orijinal T Y T matematik kitabıydı. Soruları hem A Y T'ye hazırlıyor, hem özgün, hem geliştirici, hem de yani bilmiyorum, çok güzel bir kitap. Yani çok sevdim bu kitabı. Puanlayacak olursam zorluk seviyesi açısından dokuz veririm. Özgünlük açısından yine dokuz veririm. Geliştiricilik açısından on puan veririm. Gerçekten çok güzel bir kitap. Yani her anlamda sevdim. Verdiği her kuruşu hak ediyor. O e, sarı testleri bile gerçekten geliştiriyor. Onlarda bile ben diyordum sarı test her türlü çözerim de orada bile bazen farklı yorumlar görebiliyordum yani. Çok olmasa da vardı yani sonuç olarak. ÖSYM yakınlık açısından da deneme vari sorular var. Şimdi aynı şekilde A Y T vari sorular da var. Ona da bir dokuz puan verirdim yani. Gerçekten mükemmel bir kitap bu. E, orijinal ve soru sayısı da bence gayet yeterli. Ama mesela bu kitabı çözebilmek için önce belli bir temelin olması gerekiyor. Bu kitabı çözdükten sonra çok da bir şey çözmenize gerek kalmaz ya. Yani denemelerle falan gerisini halledebilirsiniz. Bence güzel bir kitap yani, çok sevdim bu kitabı. Diğer kitaba geçelim neyse şunu. Gelelim üç D'nin T Y T matematik sorusuna. Bu kitabı aynı şekilde e, on ikinin yazında, yani on birin yazında çözmüştüm yani. Son yazımız oluyor yani. O Instagram hesabını açtığımda çözmüştüm. Orijinalden sonra çözdüğüm için bir düşük seviye gibi geldi de o kadar düşük seviye değil. Bu kitap denemeye çok hazırlamıyor ya. Yani mesela orijinal e, seni denemeye hazırlıyor. Ama bu kitap daha çok A Y T hazırlık kitabı gibi geldi bana. Tabii dene, e, T Y T temeli de atıyor. Ama bu kitap daha çok seni A Y T hazırlıyor gibi. Zorluk seviyesi açısından puan verecek olursam buna yedi puan verirdim. Yani Bilgi Sarmal'dan zor ama orijinalden de zor değil yani. Güzel bir kitap.
Özellikle şu A Y T konularında, yani fonksiyon, e, polinom, o tür konularda e, yeni nesil sorudan daha çok klasik sorulara yer verdiği için A Y T tarzı bir kitap olmuş. Yani seni A Y T'ye hazırlıyor bu kitap. Özgünlük açısından puan verecek olursam buna bir yedi puan veririm. Özgün bir kitap ve e, sorular o kadar da klasik değil ya. Yani klasik ama özgün. Özgün klasik soru. İyi bir kitap bu anlamda. Geliştiricilik açısından buna bir aynı şekilde yedi puan veririm. Seni e, T Y T hazırlıyor. Aynı zamanda A Y T'yi daha çok hazırlıyor bu kitap. ÖSYM yakınlık açısından buna bir dört puan verirdim yani. T Y T anlamında ÖSYM yakınlık diyeyim. Yani biraz daha çok dediğim gibi bu A Y T vari bir kitap ya. Yani çok klasik sorusu var içinde. İyi, iyi bir şey mi? Bence iyi bir şey. Yani yeni nesil soru zaten denemelerle halledilebilir de. Bilmiyorum. Gelelim Barış'a. Barış'ın T Y T matematik kitabı, yani T Y T netlerim otuz yedi otuz sekizi gördükten sonra çözmeye başladım bu kitabı. Çünkü sadece T Y T soruları değil ya. Yani çok zor bir kitap ya. Yani orijinalden daha zor. Böyle İçinde klasik soru az var. Özgün sorusu çok fazla. Ya hiçbir kitapta göremeyeceğiniz özgün sorular var. Zorluk seviyesi de bence bayağı yüksek. Ve sadece hani bu sene çıkmış mesela e, biraz sözel mantığa dayalı sorular vardı ya. Bu kitap tam o tarz bir kitap. Yani içinde sözel mantık barındıran, biraz kafanı kullanmanı gerektiren sorular bayağı var. Bunun problem kısmını çözmemiştim ama geri kalan kısımlarında öyleydi. Bence çok güzel bir kitap bu anlamda. Ama soru sayısı az olduğu için bence orijinalden o kadar da iyi değil. Çünkü soru sayısı az. Ee, orijinalin hem soru sayısı fazla hem de soruları kaliteli. Neyse, puan verecek olursak zorluk seviyesi açısından buna bir on puan veririm yani. En zoru bu bence çözdüklerim içinden. Zorluk seviyesi açısından on puan veririm. Özgünlük açısından da on puan veririm. Çok özgün yani. Çözdüklerim içinden en özgünü buydu diyebilirim. Orijinalden, e, orijinalden daha özgün yani. Geliştiricilik açısından yani eğer zaten temelin iyiyse ve yüksek netler yapıyorsan zaten gelişmişsindir. <laughs> Geliştiricilik açısından da ver, ne vereyim ya? Bir dokuz puan vereyim yine ya. Ama dediğim gibi zaten bu kitabı çözebiliyorsan zaten gelişmişsindir yani. Ne bileyim. Ama güzel bir kitap ya yani. ÖSYM yakınlık açısından ÖSYM yakınlığı açısından çok iyi bir kitap. Ama aynı zamanda kendi özgün soruları da var. Yani sadece gidip sorularda isimleri değiştirmemişler. Kendileri de yorumunu katıp ya bu yandan da bakılabilirmiş sorulara dedirtiyor bu kitap. ÖSYM yakınlık açısından da bir sekiz puan verirdim. Dediğim gibi ÖSYM yakın olması o kadar iyi bir şey değil. Çünkü kendi özgün sorularını da yazman gerekiyor. Neyse, fazla konuşmayayım.
Soru bankası ve fasiküller bitti. Sıra denemelere geçelim. Ulti'nin T Y T Matematik branş denemesi. Direkt yorum yapmayacağım. Direkt puanlamaya geçeceğim. Zorluk seviyesi açısından yedi puan veririm. O kadar zor bir deneme değil. Deneme anlamda puan veriyorum. Yani soru bankasından ayrı olarak. Özgünlük açısından bir beş puan verirdim. Ben, ben o kadar özgün olduğunu düşünmüyorum. Geliştiricilik açısından da bir beş puan veririm yani. ÖSYM'ye yakınlığa gelirsek ona da bir yedi puan veririm yani. ÖSYM e, yakın sorular yazılmış denebilir. Diğer denemeye geçelim. Yani çok yorum yapmak istemiyorum. Diğer denememize geçelim. Rasyonel'in Alpinist T Y T branş denemesi. Buna da aynı şekilde yorum yapmayacağım. Yani çünkü sorum çok fazla sorusu olmadığı için, deneme olduğu için yani. Yoksa bu deneme özgü değil. Denemelerde, denemelerde yorum yapmayayım kısaca yani. Zorluk seviyesi açısından buna bir yedi puan verirdim. Çok zor bir deneme değil. Özgünlük açısından da aynı şekilde altı buçuk puan verebilirdim. altı buçuk diyelim ya. Ne altı ne yedi. Onun arasında bir şey. Geliştiricilik açısından sekiz puan verebilirdim. Çünkü gerçekten e, sa- deneme, deneme olduğu için zaten geliştirir ya. Yani güzel bir kitap yani, çözülebilir. ÖSYM yakınlık açısından da yedi puan verirdim. Yani güzel bir kitap, çözülebilir. İsterseniz çözebilirsiniz. Gelelim Bilgi Sarmal'ın Yıldızlar Yarışıyor branş denemesine. Bilgi Sarmal'ın iki tane T Y T matematik denemesi var. Bir normal on beşli denemesi, bir de Yıldızlar Yarışıyor. Yıldızlar Yarışıyor bir tık daha zor olanı ve daha özgün soruları barındıran denemesi oluyor. Diğer branşlarda da aynı şekilde böyle. Neyse, yorum yapmadan direkt puanlamaya geçeceğim. Zorluk seviyesi açısından bence gayet zor bir deneme. Çünkü içinde zor sorular var ve T Y T denemesi olduğu için senin o özgün sorulara zaman ayırmanı gerektiriyor ve bu yüzden denemeyi zor yapıyor. O yüzden dokuz puan verebilirim. Özgünlük açısından puan verecek olursak dediğim gibi zaten özgün sorular olduğu için zorluk seviyesi yüksek. Yani teyze özgün sorulara zaman ayırıyorsun ya, hani ilk defa gördüğünde düşünmeni gerektiren sorulara zaman ayırıyorsun ya. O yüzden özgünlük açısından da tam puan vereceğim. Yani mükemmel bir denemeydi. Özgünlüğe on puan vereceğim. Geliştiriciye, geliştiriciliğe ona da aynı şekilde on puan vereceğim. Ya o kadar kasıntı işlem soruları sormamışlar ve düşünmeni gerektirecek sorular sormuşlar. Öyle çok da e, diğer denemelere benzer e, değil ya. Yani o yapıştır, kes kopyala yapıştır sorular yok içinde. İsimleri değiştir, kes, kes kopyala yapıştır, isimleri değiştir sorulardan daha çok kendi özgün sorularını yazmışlar. ÖSYM yakınlık açısından dediğim gibi denemeleri zaten ÖSYM tarzında hazırladıkları için ve Bilgi Sarmal bu konuda başarılı olduğu için ona da dokuz puan vereceğim. Çünkü gerçekten Bu anlamda iyi bir kitap. Ona da dokuz puan vereceğim. Çözdüğüm T Y T denemeleri içinden en iyi deneme bu diye, buydu diyebilirim. Mükemmel bir kitap. Gelelim orijinal denemesine. Denemeler parça parça elimde kayboldu. Şu an yerlerde falan geziyor da. Kitap bence T Y T denemesi kadar, yani T Y T matematik kitabı kadar güzel bir kitap olmamış. Yani ben çok beğenmedim. Yine güzel bir kitap. Ee, özgün sorular var ama bence T Y T matematik kitabında ayarladıkları o kaliteyi T Y T matematik denemesinde o kadar ayarla-, ayarlayamamışlar. Bunun soruları garip bir şekilde A Y T tarzında sorular var. Gerçekten öyle çarpanlara ayırmada bir soruları var. Yani bu o soruyu alacaksın A Y T sorusuna koymak, koyman gerekirken sen neden o soruyu gidip T Y T denemesine koyuyorsun? Yani bilmiyorum, içinde çok beğenmedim ya. Yani sorular güzel ama işte T Y T denemesine koyulacak sorular değil. O yüzden zorluk ve zor bir kitap. Gerçekten dediğim gibi T-, A Y T'de sorulacak sorular gelip T Y T'de sormuşlar. Zorluk seviyesi açısından dokuz puan vereceğim. Hatta on puan ver-, vereceğim de ama on puan vereceğim. Yani zor bir kitap. Bilgi Sarmal'dan daha zor hatta. Bilgi Sarmal'dan daha zor. Ama dediğim gibi A Y T tarzı sorular sordukları için çok da beğenmedim. Özgünlük açısından gel- gelecek olursak yine özgünlük açısından da bir dokuz puan verirdim. Ya çok sıcak. Orijinal zaten sadece matematikten kitap çıkaran bir, e, yayın evi olduğu için sorular gayet özgün oluyor. Geliştiriciye, geliştiriciliğe puan verecek olsam T Y T anlamında bence çok geliştirici bir kitap değil. Çünkü sorular çok kasıntı soru. Yani T Y T denemesi de sorulma, sorulmayacak sorular sormuşlar. O yüzden geliştiricilik açısından dört puan vereceğim. Çok beğenmedim. ÖSYM'ye yakınlık açısından da üç puan vereceğim. Hiç <laughs> beğenmedim. Yani bilmiyorum, çok sevmedim ya. Zor bir kitap ama keşke soruları biraz daha çok şey T Y T tarzında hazırlasa, hazırlasaylarmış daha güzel olurdu. Sıcak. Gelelim üç D'nin T Y T matematik simülasyon denemelerine. Konuşmadan direkt puanlama yapacağım. Zorluk seviyesi açısından zaten kendi içinde zorluk seviyelerine ayrıldığı için yeşil, mavi ve, e, kırmızı testleri var. Yeşil kaç taneydi? dört tane miydi? Aynen dört, dört, iki o şekildeydi. Kendi içinde ayrı zorluk seviyeleri olduğu için ortalama bir puan vereceğim. Ortalaması olarak bence sekiz puan verilebilir. Güzel bir kitap. Bu anlamda yani zor deneme çözmek insanı geliştirir T Y T'de. Özgünlük açısından puan verecek olsam dokuz puan veririm. Gerçekten özgün soruları var. Yani, e, soru bankasında, soru bankasının dışında da zaten soru bankası dediğim gibi biraz A Y T vari olduğu için çok beğenmemiştim.
Ama yine denemesi güzel yani. Denemesi gerçekten beğendim. Özgünlük açısından puan verdim. Geliştiricilik açısından puan verecek olursam yine dokuz puan, dokuz buçuk vereceğim. dokuz değil. dokuz buçuk puan vereceğim. Bayağı geliştiriyor. Zaten ya bunu düşük sürelerde çözmeye çalışırsanız gerçekten çok faydası olur bunun size. ÖSYM yakınlık açısından puan verecek olursam da sekiz puan veririm. Kendi özgün soruları var. Bu anlamda çok iyi. Ve bunun geometrisi gerçekten çok zor ya. Yani bu kitabı zor yapan yer geometri soruları ve bir tık problem soruları. Yani probleme de belki mesela bilgi sarmalı zor yapan, güzel yapan problem sorularıydı. Bunu zor ve güzel yapan genel anlamda geometri soruları. Geometri sorular gerçekten zor ve e, özgün. Yani de, diğer e, denemelerde gör, göremeyeceğiniz sorular var içinde. O yüzden beğendim. ÖSYM yakınlık açısından zaten puan verdim. Diğer denemeye geçelim. Gelelim son deneme. Metin Yayınları'nın T Y T Matematik denemesi. Bu kitap biraz eski mi denir? Nasıl denir? Yani bu mesela bunun çözümlerine baktım. Bu iki bin yirmi ikide yayınlanmış. Yenisi çıkmış mı bilmiyorum ama ben baktığımda çözümlerinde falan yoktu. Biraz soruları eski değil de ya zaten Y K S döneminde çıkmış. Ama biraz farklı bir tarzı var ya Metin'in. Direkt puan vereceğim. Çok yorum yapmayayım. Zorluk seviyesi açısından bence bir dokuz puan hak ediyor. Ee, burada da zor olan kısım genel anlamda temel kavramlar kısımları. Temel kavram kısımları. O kısım insanı zorluyor. Özgünlük açısından puan verecek olsam buna dokuz buçuk puan veririm. Yani dediğim gibi biraz e, kendi tarzları var ya bunların da. Metin'in. Beğendim yani o anlamda. Geliştiricilik açısından puan verecek olursam ben altı puan verirdim. Bilmiyorum, geliştiricilik açısından bence çok iyi bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Yani iyi bir kitap ama diğer kitaplara nazaran e, bilmiyorum, o kadar beğenmedim. ÖSYM yakınlık açısından puan verecek olsam beş puan veririm. Soruları dediğim gibi biraz değişik ve bilmiyorum, çok beğenmedim o anlamda ama zorluk seviyesi ve özgünlük açısından iyi bir kitap. Son deneme buydu. Video bu kadardı. Diğer dersler için de aynı şeyi yapacağım. Video beğendiyseniz bir beğenin ya lütfen. <laughs> Yani o kadar uğraştım bu video için. Bir beğeni ve bir takip alırım. Gerçekten uğraştım ve bu sıcakta klimalı odada çekmek varken sırf oradan masa olmadığı için buraya geldim. Bir beğeni hak ediyor bence. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.